Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eril dişil konuşturması yapacağız. Bakalım erillerde ve dişillerde durum ne? Ee, önce bunlara bakmak istiyorum. Aslında bugün güncel enerjilere bakacaktım. Ondan sonra dedim ki ben haftalık olarak konuşturma yapmadım. Bir dedim konuşturma yapayım. Yarın veya salı günü de e, eril dişil güncel enerjilere bakmak istiyorum. Şimdi öncelikle bir kartlarımızı karıştıralım. Özel açılımlarımız devam ediyor arkadaşlar. Sweet Witch e, Tarot Instagram adresinden ve aşağıya bırakacağım WhatsApp numarası üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım. Ben kartları zaten tek tek göstereceğim. Bakalım eriller ne durumda, dişiller ne durumda? Gelmek istedi. <laughs> Peki o zaman aldım. Şimdi de dişillere çekelim. Küçük bir okuma olacak. Senaryoya bağlı olarak beş kartla da yapabilirim. Devam da ettirebilirim. Geçen sefer yaptığım zaman aslında beş kartla yapacaktım. Baktım senaryo devam etmek istiyor. O yüzden devam ettirdim. Evet. Ee, kanalımız gitgide büyüyor sizlerin de sayesinde. Bütün yorumları e, elimden geldiği kadar, boş vaktim olduğu kadar cevaplamaya çalışıyorum. Herkese çok teşekkür ederim destekleriniz için. Şimdiki bakalım bir hafta içerisinde eriller ne duruma gelmiş? Dişiller ne durumda peki? Dişiller zaten sabır taşına döndü. Kart gelmiyor. Evet. Bakalım mesajları ne? Eril enerjimize. Ya geçen sefer başıma şöyle bir olay geldi. Ee, geçen videomda söylemiştim zaten, telefonumda sıkıntı oldu. İş telefonum bozuldu. Ben de başka telefona geçirdim hattı. Fakat ee, bütün mesajlar, bütün açılım yapacağım kişiler gitti ve ben ulaşamadım. Hatta ben videoda bahsetmiştim hani bana ulaşın, şey yapın diye. Ulaşanlar oldu, onların açılımlarını yaptık ama ulaşmayanlara maalesef hani yapamadım. Ee, onlar yine bana ulaşabilirler.
Çünkü randevu almışlardı. Maalesef elimde olmayan nedenlerden dolayı böyle bir durum söz konusu oldu. O yüzden hepinizden özür dilerim. Bakalım. Hadi güzel bir konuşma olsun. Hadi bakalım başlıyoruz. Güzel. Şimdi erillerin arkadaşlar birazcık kafalar karışık. Farklı böyle e, hayallere dalmış, hayaller aleminde yaşıyor olabilirler. Sizinle ilgili çok fazla hayal kuruyor olabilirler. Böyle bir durum söz konusu. Ama bunları artık yaratıcılıkla yapmaya başladıkları bir sürece girmişler burada. Yani artık hayaller kuruyorlar ama artık bir şeyler de yapmaya başlamışlar ya da başlayacaklar. Öyle düşünün. Peki mesaj olarak ne veriyor? Seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum dedi. Zaten erillerin o korkusu hiç bitmiyor yani. Hiç bitmiyor. Aşktan korkulur mu ya? Aşktan korkulur mu? Aşktan korkulmaz. Aşk yaşanır. Peki dişiler buna ne diyor? Oo, dişiler bir hayal kırıklığı yaşamışlar. Diyor ki sen benim e, hayallerimi yıktın. Ben bir sürü hayal kurdum seninle, hayallerimi yıktın. Ve dişiller buz izolasyon kartını uzatıyor. Artık diyor ben de sana duygularımı, düşüncelerimi ve davranışlarımı kapattım. Erilim diyor. Kapattım. Çünkü bunu sen bana ittin. Ben böyle bir insan değildim. Ama böyle olmak zorunda kaldım senin yüzünden. Acı çekmemek için böyle olmak zorunda kaldım. Ve dişil diyor ki ben ilahi dişil enerjiyim. Kaderim benim elim, elimdedir. Yani aslında çok güçlü olduğunun çok farkında ama artık diyor ki ben yani sana ne kadar emek harcarsam harcayayım üzülen, yıpranan ben oldum. O yüzden de ben e, sana artık buz gibi davranıyorum belki. Peki. Bakalım devam edelim. Eril ne diyecek bunun üstüne? Kader çarkını verdi. Sen benim kaderimsin diyor dişiline. Tamam biz bazen iyiyiz, bazen kötüyüz, bazen kavga ediyoruz, bazen ayrılıyoruz ama şunun çok farkındayım. Sen benim kaderimsin. Biz kadersel bir birlikteliğin içindeyiz aslında. Bunun artık bilince çıkarmış bir eril enerji var arkadaşlar burada. Kader çarkını verdi çünkü. Ve dişilin çok masum olduğunu eril biliyor. Sen diyor çok masumsun. Çok masumsun, tamam ben bir takım hatalar yaptım sana karşı ama senin masumiyetin hiç gitmedi ki dişilim diyor. Hiç gitmedi. Çok güzel söyledi. Bakalım mesajı neymiş? Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor.
Dişilin, ay pardon, erilin dişile mesajı da bu arkadaşlar. Peki bakalım dişil ne diyecek bunun üstüne. O zaman diyor gel. Gel. Madem kaderimsin diyorsun, o zaman diyor biz bir zafer yakalayalım artık. Ben diyor artık seninle bir zafer yakalamak istiyorum ama o kadar çok hayal kırıklığına uğrattın ki beni. Benim de korkularım var. Ben de kendimi geri çekmek durumunda kaldım. Dişil de bu şekilde söylüyor. Gel diyor. Gel. Her şey senin gelmene bağlı. Bizim bu zaferi kazanmamız da, bu aşkı doyasıya yaşamamız da senin yaptıklarına bağlı. Senin koşulların, senin tavırların. Onu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım. Sürekli bir koşullandırmaya soktun ilişkimizi diyor. Ve diyor ki, biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Dişil de biliyor aslında kadersel bir birlikteliği içinde olduğunu. Dişil zaten en başından beri biliyordu bunu ama eril yeni yeni farkına varmış bu durumun. Peki, güzel. Bakalım eril ne diyecek? Eril artık karar veriyor. Artık acemi de olsa bir karara, bir atılıma geçeceğini ben burada görüyorum kartlarda. Kılıç Prensi bize acemice alınan bir karardan, keskin bir karardan bahseder. Ve burada yansıtmalar kartının gelmesi arkadaşlar. Diyor ki sen nasıl davranırsan ben de öyle davranıyorum. Veya ben nasıl davranıyorsam sen o şekilde davranıyorsun. Birbirimizi yansıtıyoruz. Bunun çok farkında. Ve seni arayacağım dedi. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum dedi. Yani burada erilin yoğun bir iş temposu olabilir. Ee, bir takım sorumlulukları olabilir. Ama dişile şunu söylüyor. Hep aklımdasın. Hep seni düşünüyorum. Hep sana gelmek istiyorum, seni aramak istiyorum. Hiçbir zaman aklımdan seni çıkarmadım diyor aslında. Peki, bakalım dişil ne diyecek? Dişil bir muhakeme yapıyor içsel olarak. Bu muhakeme şöyle de olabilir arkadaşlar. Ee, eril geldi diyelim ki. Acaba gerçekten bu ilişki yaşamaya değer mi? Gerçekten değişti mi? Gerçekten bana bunları yaşatan eril aynı eril mi? Yoksa gerçekten artık bir şeylerin farkına mı vardı? Yani biz bu ilişkide mutlu olabilir miyiz? Yoksa ben yine acımı çekerim. Zaten o yüzden burada buz gibi tavır sergileyen bir dişil var. O kadar zamanda yıpranmış ki artık daha sağlam basmak istiyor.
Ve bir muhakeme yapıyor. Bir karar. Bir karar aşaması. Burada ben e, geçen hafta dişiller için, yani şu anda senaryoda öyle bir şey çıkmadı ama bu iki kişi arasında kalmış bir dişil de olabilir. Hissiyatım bu yönde. İki kişiyi karşılaştıran bir dişil olabilir yani. Geçen hafta senaryolarda çıkmıştı. İşte başka bir eril durumu söz konusuydu. Ve diyor ki ben zaten seninle bu aşkı yaşamak istiyorum ama karar veremiyorum. Acaba gerçekten değiştim mi? Yoksa yine aynı mısın? Biz yine aynı şeyleri yaşar mıyız diye düşünen bir dişil var burada. Ama diyor ki evet seni seviyorum. Seninle tamamlanmak istiyorum. Ve dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim dedi dişil enerji. Dişil kendini şifalandırıyor. Ve dişil şunun çok farkında. Bu eril veya bir başkası. Önce benim iyileşmem lazım. Önce benim işte e, karmalarımı temizlemem lazım. Bunun çok farkında ve dişil bu aralar meditasyon yapıyor olabilir, dua ediyor olabilir, karma çalışmaları yapıyor olabilir ve bunlar e, dişile çok iyi gelmiş. Zaten diyor ki ben özgürleşiyorum. Çünkü benim dişil soyum şifalanıyor. Peki bakalım eril ne diyecek? Geleceğim dedi. Ben senin peşinden geleceğim. Çünkü bunların hayalini kuruyorum. Zaten kuruyorum. Yani zaten seninle birlikte olmanın hayalini, bu ilişkiyi işte nasıl yaşarız, nasıl ederiz diye sürekli hayal kuruyorum dedi. Ve dedi ki sen olmazsan ben ne yaparım? Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkarım. Ve bu beni sana karşı da güçsüzleştiriyor. Burada biraz bağlanma korkusu devreye giriyor. Ama zaten bağlanmışlar. Yeni fark ediyorlar işte. Peki. Bakalım dişil ne diyor bunun üstüne? <laughs> Çok güzel. Diyor ki tamam diyor. Seninle yeni bir sayfa açıyorum. Ben de açmak istiyorum. Ama emin adımlarla. Hızlı gitmeyelim. Yavaş yavaş gidelim. Gerçekten bir değiştiğini göreyim seni. Gerçekten bir emin olayım senin bir değiştiğini. Bakalım bana davranışları nasıl olacak? Gene aynılarını yapacak mısın? Demek ki dişil bu yüzden bu kadar ketum davranmaya geçmiş. Emin olmak istiyor. Çünkü burada emin olamıyor. Atıyorum eril gelmiştir. Bir anda çok romantik davranışlar sergilemiştir. Hala dişilin kafasında acabalar var. Bu benim e, benden giden eril mi? Nasıl bu kadar değişti? Bir oyunun içinde miyim ben? Ne oluyor diyen bir dişil var burada. Ve burada diyor ki o yüzden bir dur, tamam biz hani yeni bir başlangıç yapalım ama yavaş yavaş ilerleyelim. Bakalım hayat bize ne gösterecek. Dişil mantığa geçmiş bu arada.
Ve dişil diyor ki eriline, seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır. Zaten burada e, hem kader çarkını bulduk, hem e, hangi kartta ikiz ruh kartı çıktı. Ve burada tamamlanmak, yani dişil bunun çok farkında aslında. Diyor ki tamamlanacağız. Bir vaktimiz var, ben buna eminim. Ama senin karmalarını temizlemen, benim karmalarımı temizlemem vesaire. Biz diyor tamamlanacağız zaten. Peki. Dişil buna çok inanıyor. Bakalım eril ne diyor? İki tane kart gelmişti. Ay gene mi ya? Gene bir korkular. Sabrediyorum diyor. Eril dedi ki sabrediyorum. Tamam, ben de seni istiyorum. Ben de seninle bir hayat düşünüyorum. Ama sabretmek zorundayım. Eril'in burada sabrettiği bir şeyler var. Arka planda e, kendine güveni gelmesi için belki de. Çünkü bu korku bize şundan da bahseder. Ben güvenemiyorum ki kendime. Hani bu ilişkinin sonu nereye varır onu da bilmiyorum. Seni de üzmek istemiyorum belki. Ama burada zaten bir sabır enerjisi çalıştırıyorum. Zaten ben arka planda bir takım şeyleri halletmeye, çabalamaya çalışıyorum. Yani sabır enerjisi çalıştırırken oturduğum yerden beklemiyorum aslında. Bir takım şeyleri halletmeye çalışıyorum. Ama burada maalesef ki ay kartı bize yine bilinçaltındaki korkulardan bahseder. Belki de erilin bu kadar uzaktan dışarıdaki kartı, eril atıyorum gelmediyse, geldiyse ilişki tam olarak başlanmadıysa veya gerçekten hiçbir şekilde haber alamıyorsanız dışarıdan bir kere sizi takip ediyor. Dışarıdan olaylara bakmaya çalışıyor. Ben ne yapıyorum, dişilim ne yapıyor? Artık bunun birazcık da farkında olan bir eril var. Yani dişil bana çok fedakarlık yapıyor. Peki ben onun karşısında ne yapıyorum? Ya da ne yapmam gerekiyor? Artık bunları sorgulama aşamasına geçmiş. Ve burada ay kartı bize bilinç altındaki korkulardan bahseder. Hala bir korkuyla yüzleşme durumu söz konusu burada aslında. Hala korkularıyla yüzleşen bir eril var. Peki. Ama hani uzun zamandır haber alınamıyorsa erilden kesinlikle sizi stalkluyor. Dışarıdaki kartı geldi zaten. Bakalım ne diyor? En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımız benim için paha biçilmez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et dedi. Zaten ben demiştim ya burada. Arka planda bir takım şeyler yapıyor bu eril. Belki siz bunu görmüyorsunuz. Belki e, yapmadığını düşünüyorsunuz ama evet yapıyor bu eril. Arka planda çalışıyor yani. Peki. Bakalım dişil ne diyecek?
Ben imparatoriçeyim dedi. Sen benim değerimi bil. Seninle bu ilişkiyi çok güzel bir şekilde yaşayayım. Duygularımı da göstereyim. Sevgimi de belli edeyim. Çok da güzel yaşarız bu ilişkiyi diyor. Ha, bilmezsen orada bir dur. Orada bir dur diyor yani. Çünkü burada bir karşılaştırma kartı var arkadaşlar. Ben daha demin dedim ya bir muhakeme, içsel bir muhakeme. Burada başka bir eril var ya. Yani benim hissettiğim gerçekten burada başka bir eril var dişilin kafasını karıştıran. Acabaları sürükleyen, acaba hangisiyle mutlu olurum? Bir karşılaştırma yapıyor. Acaba hangisi benim değerimi daha çok bilecek? Hangisi beni daha iyi anlayacak? Hangisi duygularımı tam olarak anlayabilecek ve bana o e, değeri hissettirebilecek diye. Çünkü imparatoriçe olduğunu çok farkında. Kaos ve huzur dedi. Birbirimizin güçlerinin farklı olduğunu görüp olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız. Ya dişil çok inanıyor buna ya. Dişil bu erille tamamlanacağına gerçekten çok inanıyor. Ama dediğim gibi kafasını karıştıran başka bir eril de var burada. Yani yok diyemeyeceğim. Çünkü muhakeme kartı, karşılaştırma kartı. Yani emin olmak istiyor. Dişil biraz burada güven istiyor. Dişilerin zaten en e, önem verdikleri şey güvendir. Hangi eril güven duygusunu aşılıyorsa dişil oraya doğru kayma eğilimindedir. Çünkü dişil güven ister. Burada böyle bir senaryo çıktı. Peki, aldım, kabul ettim o zaman. Dediğim gibi eğer e, değişik bir şekilde çıkacak, çıksaydı senaryo devam ettirecektim ama bence yeterli. E, kısa bir okuma oldu. Şöyle bir baktık durumlara, enerjilere. E, bütün hayrına olsun inşallah diyelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kolektif açılımlardır bunlar. Yani bütün senaryoyla birebir uyumlanmak neredeyse imkansız. Ha tabii ki uyumlanabilirsiniz. Kolektifte hangi enerjiler yoğunsa şu anda e, burada çıkan kartlar da onlar oluyor. Çünkü dediğim gibi kartlara göre baktığımız için, yani kolektife göre baktığımız için, ama özel açılımlarda kişinin kendi enerjilerine göre, karşındaki kişinin enerjilerine göre okumalar yapıyoruz. Yani o yüzden kendi hikayenize göre tamamen baktırmak istiyorsanız özel açılımları kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten özel açılımlar için Instagram sweetwitchtarot adresinden ve WhatsApp numarasından aşağıya bırakacağım. Bana ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım çok keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım bu videoyu çekerken. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.